Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Schoolboy Runaway oynayacağız. Ha,
I wish I could point it out. Too bad I don't have a phone.
çünkü oyun çok... Sus lan.
Maybe my friends do.
Çünkü oyun çok popüler. Neyse, uzatmadan videoya geçelim.
Let's go!
Animasyonları atlamıyorum. Belki ilk kez izleyen arkadaşlarımız vardır.
Mama, can I go play? My friend is here.
Did you finish your homework?
Yes, done.
Then show me your class journal. Wait, what's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off. And yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you! He's grounded today. Watch out. If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
He he tamam evet. İki saat konuşamıyor, sonra geliyor ödev yaptırtıyor. <laughs> Neyse.
No way. Me doing homework.
Yeni başladım ya.
Me and studying just don't go together.
<laughs> Oyun biraz hastayım. Kusura bakmayın, sesim biraz kötü de.
Very, very good job! <laughs> I see you can do it!
Aynen.
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
I need to hide somewhere quickly.
Arkadaşlar böylelikle kurtulabilirsiniz.
I hope I haven't forgotten anything.
Yani biraz konuşmayı kestim çünkü biraz şey oldu ya.
Hold on.
Gerildim gibi.
Something's not right here.
Aynen kanka.
Hmm, I guess I imagine it.
Adam ol.
Looks like they didn't notice.
Amacım speedrun yapmak değil, oynamak bu arada. Yavaş oynuyorum o yüzden. Ampulün burada olma ihtimali var mı acaba? Aa, şey anahtar düşmüş. Ben de direkt şimdi gider kilidi açalım diyorum.
Here we go again.
Tamam kanka. Ampul burada ihtimali var. Tamam, güzel. Ampul.
Güzel.
Well, and, and...
Arkadaşlar çok uzun bir video olacak. Canınız sıkkınsa veya vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Tabii. Yani kendi videomu diye demiyorum ama. Şu ok beni rahat bırakmayacak herhalde. Dur. Hem oradan loot yaparız mutfaktan.
I'm coming.
Arkadaşlar bir sürü saklanma yeri var gözüküyor. İster odana git, ister lavaboya git saklan, şuradaki aralığa saklan. Bir sürü yer var.
Just score already!
Ama en güzel şu aralık bence de, ben yine de buraya saklandım.
Ah!
Kapatalım, çıkarken de geri kapatırız.
I need to create a smoke screen.
Yani açarız. Ah tornavida güzel.
Ah, terrible.
Şimdi kaçalım. Bilgisayara çık.
Did I just hear things? Oh, damn!
Bittik bittik.
<coughs> So much smoke!
Bu demek oluyor ki annem mutfakta. Ucuz yırtık. Ucuz yırtık.
Who needs me there?
All right, I have to water the plants.
Someone was here.
Ne unuttum acaba?
This wardrobe was definitely closed.
Lan. Aa.
You thought I wouldn't notice. Galia, our son is trying to escape again.
Ee, bizim kaç bizi ispiyonladı.
What a little cockroach!
Küçük bir hamam böceği ismi. Biraz çevirmeye başlayayım mı? Az çok biliyoruz işte bazı kelimeleri.
Sitting in the closet.
Önünü satayım.
<laughs> I'll go check the phone.
Come out!
Çok konuşma lan. Çökelek. Armut.
Don't make your father get
Babana kemer aldırtma. Ne yapacak sanki? Tekte mi öleceğim? Quick.
Babamız annem böyle bu arada. Aha, cevap da vermiş. Tamamdır. Tamam.
What an idiot!
Zekanın teki ya. İspiyonlanır mı? Kendini arasana. Çinçan.
How much longer?
Bu kadar uzun süreden sonra mı diyor arkadaşlar, ben bunu tam bilmiyorum. Açalım. Arkadaşlar ben korkuyorum. İşemeye gitsene abi. Korkutma bizi.
Who needs me there?
Değil mi? Aha da bulduk hazineyi. Şimdi kilere komple gidebiliriz. Bunlar büyük ihtimal o kileri çıkacak. Ya da sinek ilacı. Tamam. Vereceğim başka bir şey yok mu? Cidden mi? Şarj kablosu var. Biliyorum. Kapı, kapı kaçışı için lazım ama aldım yine de. O kadar girmişken boşa gitmesin dedim.
Where is the goalkeeper?
Tamam, çiviler vardı orada. Onları alalım. Mupu çekelim. Tamam. Bu arkadaşlar eğer bunu yaptıktan sonra yakalanırsanız genelde annem annemler mapı kırdığın annem ama anneme yakalanırsınız. Yani annenize. Kusura bakmayın, dilim karıştı. Oha, konuşmayı unuttum. Kusura bakmayın. Tamam, cümleyi toparlıyorum arkadaşlar. Eğer anneme yakalanıp o mapı kırdıysanız mapı kırdığın için burayı temizlet. Tuvaleti temizletti. Yani tuvaletle temizlemek istiyorsanız iyi bir plan. Arkadaşlar heyecan yaptım. Dilim dönmüyor. Kusura bakmayın.
Çok kasıyor telefon. Çok oyun var ya. İnşallah temizlik şey çıkmaz ya. Ne yapsak ki? Şimdi annemin çiçek sulama çiçek sulayacağı tutar. Onunla uğraşırız. Video on dakika orada. Video on dakika oldu arkadaşlar. Yemin ederim dönüyor arkadaşlar. Bilerek böyle konuşmuyorum ben. Aa, dilim dönmüyor. Ben bir suyu mu kapattım? Ya yeni, daha yeni oluyor ya. Başlayacağım böyle işe. Anti, antiya, antiya. Yok yok, uyku ilacı alınır. Loot yaparız. İyi olur. Onda yetişirsin oğlum. Bittik bittik.
Aha! Ah!
Gelin ikiniz de. Çinçan guri guri çinçan çon.
Gotcha! Come on! Run three laps around the house.
Oh. Lütfen. Amacın ne oğlum ya?
I hate running.
Arkadaşlar, babamızın neden spor yaptırdığını merak ediyorsanız bugün bir tane short satmayı düşünüyorum. Onu izleyerek bunu öğrenebilirsiniz.
Come on, come on, faster!
Ben video çok uzadı diye hemen kapıdan kaçarım. Bazı yerlerde hızlandırırım, video kısalır. Ama ne olur abone olun ya. Bu videoları yapmak zaman alıyor.
Umarım bir...
Last lap.
Eğilme tuşu gitmiş. Oha, az sesini kız. Aa, tahta da buradaymış. Körüm herhalde. Çincan guri guri. Büyük ihtimalle çekiç de arabanın bagajında. Çekiç köpek miydi ya? Aynen aynen.
Good job. Now go study quickly.
Bir dakika ya. Şimdi
Don't sleep like this. This is actually the worst sleeping position. It can cause cardiovascular problems. When you lie on your
bu ne öyle oğlum lan şimdi? Ya bu arada gösterdiğim taktiği uygulayarak reklamsız oynayabilirsiniz. Dur. Eti pişirmem lazım.
I'm coming!
De.
I would show them how it's done.
Two rascals.
Damn! What was that?
Bittik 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 bittik. Kusura bakmayın ya. Heyecanlandım.
Wait.
Wait.
See, you can do it.
Care to tell me why is your door open?
Why don't you always play like this? <laughs>
<gasps> You scoundrel! Where did you go?
Cehennemin dibine gittim. Sana ne?
Get up! Our son decided to run away!
Kaçmayı deniyorum. Evet, var mı diyeceğin? Bu arada arkadaşlar bu oyun ilk oynayışım değil. Oyunda tüm sonları yapmıştım başka bir telefonda ve mod menüyü de açmıştım. Hmm, o yüzden noob demeyin lütfen. Oyunu gayet iyi biliyorum.
Just let me know where you are.
Oyun uzasın diye böyle şeyler yapıyorlar işte. Her, her YouTuber'ın dediği gibi. O ikisi dışarıdaymış.
You little brat.
Cincen.
Hide, hide. I'll find you by
Bu ne demek arkadaşlar? Beni takip etmeyi bıraktılar demek. Neyse bir dakika. Ben ayak sesleri kesilince ortaya çıkarım.
Bitti ki oyun. Git.
Ah, someone's about to get in trouble.
Tamam, sinirlenmeye başladı. Çok bastık ya. Tamam. Şimdi biz... Aa. Tamam. Gidelim. Tamam. Havlarsan altmış birliği yapıyoruz köpekçik. Tepki. Aa, umurumda değil. Şimdi ne yapacağız? Ne yapıyorsun oğlum be? Şurada oyunu bitireceğiz. Sakin ol ya.
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on! Ah, you clumsy.
İyi kalmışla bitirdik. O da hızlılardı o yüzden.
I will show them how it's done.
Oh, you pesky bugger! Stop!
Lan.
Stop right there!
E, a, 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 a.
And if there's nothing to clean the floor with, you'll be cleaning the toilet.
Bunu yapmayacağım. <laughs> Aklınızdan ne geçtiğini biliyorum. Oyunu bitirmeye bu kadar az kalmışken bunu yapamam, üzgünüm. Bitti artık. <laughs>
Such a good job! You should always clean the toilet since you're doing so well.
Çok komik. Götümde girdim.
<laughs>
Cin.
Don't sleep like this. This is actually
Oo! Kadın derisini yüzmüşler. Böyle uyumayın, şöyle uyumayın. Uy uyuma şeklimize de karışmışlar.
How much longer?
Risk almaya gerek yok. Biz direkt işimiz bitti. Bakıyorsunuz çivi çakarken direkt yakalamalılar. Mesela kapıyı açtığımızda ben olsam direkt yakalardım. Şimdi, şimdi. Bunu, burada buna ihtiyacımız var. Arkadaşlar kusura bakmayın, video yirmi dakikalık oldu. Editleyemeyeceğim. Geberin.
Where do you think you're going?
Oh no, I need to run quickly.
Ah!
Koş.
I need to do a running jump into the hay.
Son hakkımız, koş koş koş. Arkana bile bakma. <laughs> Aha böyle.
You rascal, you escaped!
Seni serseri, kaçtım.
Sooner or later!
Güzel. Bitirdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Games Türk gibi uzun bir video çektim. Games Türk abimize buradan selamlar olsun. Umarım videomu izliyorsunuz Games Türk abi. Ve bu videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.